Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Şefikcan Parkı'nın ikinci etap açılışı, üçüncü etap temel atma töreni gerçekleştirildi. Yoğun ilgi gören programda konuşan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şehrin çocuklarının mutluluğu için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Biz bu işleri yaparken en keyif aldığımız iş çocuklarımızla olan ilişkimiz. Bize gösterdiğiniz sevgiye sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Onların gözlerinde bir gülücük olsun, yüzleri biraz gülümsesin diye elimizden geldiğince gece gündüz demeden gayret ediyoruz. Bizler sizlerin bize olan bu güveni, sevgisi, muhabbeti olduğu sürece şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı da parkın şehre ve ilçeye hayırlı olmasını diledi.
Hep söylüyoruz, Konya modeli belediyecilik diyoruz, AK Parti belediyeciliği diyoruz. Bunlar lafla olmuyor, icraatla oluyor, çalışmayla oluyor, üretmekle oluyor. Bu zamana kadar böyleydi. Bundan sonra da inşallah böyle olacak.
AK Parti Konya Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Ziya Altunyıldız ise Konya'nın Türkiye'ye örnek belediyelerden biri olduğunu ifade etti.
Benim şehrimde sokaklarda rahatlıkla, emin adımlarla yürüyebiliyor muyuz? Benim şehrimde çocuklarımız Şefikcan ve diğer parklarda rahatlıkla oynayabiliyor mu? O zaman bu şehir Konya, bu şehir benim şehrim, bu şehrin gerçekten insana ve insanı yaşatmaya özgü değerleri var.
Yoğun ilgi gören açılış ve temel atma programının ardından parkta toplanan çocuklara yönelik çocuk şenliği düzenlendi. Çocuklar, oyunlar, hediyeler ve çizgi film karakteri Niloya eşliğinde gönüllerince eğlendi.